Halil İbrahim Ceyhan Yaman Kırımlı. Yaman Kırımlı'nın hayatı, zorlu bir çocukluk dönemiyle başlamıştır. Ancak bu zorluklar onu yıldırmamış, tam tersine her engel karşısında daha da güçlenmiştir. Başarılı ve genç bir iş adamı olarak hayatını sürdürmektedir. Zenginlik onun dünyasına girmiştir, ancak sahip olduğu tek değerli şey, babasının vefatından sonra bakmak zorunda olduğu ailesidir. Yaman, kalbindeki romantik duyguları uzun zaman önce kapatmıştır. Ancak bu duygusal kapanışın tek bir istisnası vardır, 5 yaşındaki yeğeni Yusuf. Yaman, yeğeni için her zaman koruyucu bir kalkan olmuştur. Ancak küçük Yusuf, sevgi ve sempatiye hasret bir şekilde büyümektedir. Onun tek mutlu hayali, Seher teyzesidir. Seher teyze, Yaman'ın kardeşinin eşi ve Yusuf'un annesidir. Yaman, Seher teyzeye olan sevgisini gizlemekle birlikte, içinde büyük bir umut taşımaktadır. Ona duyduğu hisler, zamanla derinleşmiş ve onun için anlam kazanmıştır. Seher teyzenin gülümsemesi, Yaman'ın dünyasını aydınlatan tek ışıktır. Yaman'ın hayatındaki başarı ve zenginlik, onu kibir ve kibirli biri yapmamıştır. Aksine, o, sahip olduğu imkanları ailesi ve sevdikleriyle paylaşmanın mutluluğunu yaşamaktadır. Paraya ve maddi değerlere değil, sevdiklerine verdiği değere önem vermektedir. Yaman Kırımlı, içindeki sevgiyi ve başarıyı bir arada taşıyan nadir insanlardan biridir. Çocukluğundan gelen zorluklar onu yıldıramamış, aksine güçlü bir karaktere dönüşmesine katkı sağlamıştır. Şimdi, zenginlik ve başarıya ulaşmış bir iş adamı olarak hayatını sürdürürken, kalbindeki sevgi ve umutla da yaşamını şekillendirmektedir.